Kızım.
Hepimiz için yeni bir hayat başladı bugün.
Abin senin gibi bir kardeşi olduğu için o kadar şanslı ki.
Asıl ben ona tekrardan kavuştuğum için çok şanslıyım Hançer.
Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan abisinin yaşadığını görünce mutluluktan havalar uçacak. Sinem ise Metin'i gördükten sonra ne yapacağını bilmeyecek. Metin artık konuşmaları ile Mukadder'i korkutmaya başlayacak. Sinem konağa gelen kişinin babası olduğunu Mine'ye söyleyecek. Mine gün geçtikçe artık babası Metin'e alışmaya başlayacak. Hançer ise artık Cihan'da hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Cihan'ın yanında kalmasını isteyecek. Melih Sinem'in kocasının tekrar konağa geldiğini görünce beyninden vurulmuşa dönecek ve artık Sinem'i kaybettiğini anlayacak. Engin ise Sıla'ya evlilik teklifi ettikten sonra Sıla'nın kabul etmemesi Engin'i çok üzecek ve bunun nedenini öğrenmek için Sıla'nın peşine düşerek gerçekleri öğrenmeye çalışacak. Analizimiz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.